Merhaba çocuklar, hikayenin Türkçesini bir açıklayayım size. Bongo and Pip go to Mrs. Moffat's house. Bongo ve Pip giderler. Nereye giderler? Mrs. Moffat'ın evine. Bu kesme işaretiyle ayrılan S neydi? N'ın nin ekiydi, değil mi? Bongo and Pip giderler. E, A nereye? Eve. Mrs. Moffat'ın evine. Buradaki yönelme EA eki olduğunu unutmayın. Hello, Mrs. Moffat. Hello, Bongo and Pip. Evet, bakalım ne olacak? What happens next? Oopsie, sorry. Please sit down. Lütfen oturun. There are some biscuits in the kitchen. There are neydi? Vardır. Ne var bakalım? Mutfakta, in the kitchen, biraz bisküvi var. There are some biscuits in the kitchen. Bongo and Pip are in the living room. Bongo ve Pip nerede? Oturma odasındalar. There isn't a sofa. Yok diyor, değil mi şu an? There is, there are vardır. There isn't yoktur. Ne yok bakalım? There isn't a sofa. Büyük bir koltuk yok. İkili koltuk yok. There are two armchairs. Ne var? İki tane tekli koltuk vardır. There are two armchairs. The red armchair is smaller than the blue one. Kırmızı koltuk, tekli koltuk daha küçüktür. Ne yapmıştık? Sıfatların sonuna er ekleyince daha anlamı katmıştık. Is smaller than the blue one. Mavi olandan daha küçüktür. Buradaki one bir demek değil çocuklar. Eğer sıfatın yanına one eklerseniz kıyaslamalarda olan olarak çevirin, tamam mı? Hangisinden daha küçük? Mavi olandan daha küçük. The red armchair is smaller than the blue one. The armchair is small. Tekli koltuk küçük. But Pip is big. Ama Pip büyük. Oh no, I can't stand up. Oh, kalkamıyorum. I can't, yapamıyorum diyor. Bongo helps Pip. Bongo Help'e yardım eder. One, two, three, pull. Pull ne demek? Çek, pull. Bakalım işe yarayacak mı? Let's see if it will work. Mrs. Moffat is angry. Kızgın Mrs. Moffat. Oh no, there aren't any armchairs in my living room. Yine yok diyor, değil mi? There aren't. Hiç yok hem de. Any armchairs in my living room. Oturma odamda hiç koltuğum yok, tekli koltuğum. We are very sorry. Çok üzgünüz. We are. Bongo has got an idea. Bongo'nun bir fikri var. Has got an idea. Fikir. Neymiş bakalım. We can fix the armchairs. Ne yapabiliriz diyor. Biz tamir edebiliriz. Fix, tamir etmek. We can fix the armchairs. The armchair is ready. Tekli koltuk hazır. My new armchair, yeni tekli koltuğum, is bigger than my old armchairs. Büyük, daha büyük. Neyden daha büyük? Eski tekli koltuklarımdan daha büyük. My new armchair is bigger than my old armchairs. Now we can all sit down. Artık hepimiz oturabiliriz. Now we can all sit down. Evet, tekrar tekrar dinleyelim.